Bir dönemin en popüler isimlerinden olan ve maneviyata ağırlık vererek ekranlardan elini eteğini çeken Yaşar Alptekin cephesinden güzel haber geldi. Yaşar Alptekin'in kızı Ayris Alptekin doğum yaptı. Ayris Alptekin'in kızına verdiği Maya adı ise dikkat çekti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. seksenlerde profesyonel dansçı olan Yaşar Alptekin sonrasında podyumlara geçiş yaptı. Uzun yıllar mankenlik yapan Yaşar Alptekin aynı zamanda oyunculuk alanında da kariyer oluşturdu. Alptekin'in Nilgün Altınyayla ile evliliğinden dünyaya gelen kızı Ayris Alptekin doğum yaptı. Ahmet Emre Tanyıldız ile mutlu bir evliliği olan Ayris Alptekin bir kız bebek dünyaya getirdi. Çift bebeklerine Maya ismini verdi. Dede olduğu için büyük mutluluk yaşayan eski manken ve oyuncu Yaşar Alptekin, baba olmak güzel ama dede olmak daha güzelmiş. Allah isteyen herkese nasip etsin dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.